Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Türk Edebiyatı'nın en derin ve en tartışmalı kalemlerinden biri olan Kemal Tahir'i konuşacağız. O sadece bir romancı değil, aynı zamanda Türkiye tarihini ve toplumsal yapısını yeniden sorgulayan cesur bir düşünürdü. Hazırsanız onun eserlerinin ve yaşamının perde arkasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Buyursunlar. Bugün hala adından sıkça söz edilen on beş Mart bin dokuz yüz onda İstanbul'da doğmuş, gerçek adıyla Cüneyt Kemal olan bu büyük yazar edebiyatımızda bir dönüm noktasıdır. Kemal Tahir eserlerinde Türk toplumunun sosyal ve tarihsel gerçekliğini, özellikle de Anadolu köylüsünün yaşamını eleştirel bir gözle incelemiştir. Kendine has anlatım tarzı ve gerçekçilik anlayışı onu diğer yazarlardan ayırarak Türk romanına yepyeni bir soluk getirmiştir. Kemal Tahir'in hayatı aslında yazdığı romanlar kadar ilgi çekici ve zorluklarla doludur. Babası Yüzbaşı Tahir Bey'in ikinci Abdülhamit'in yaveri olması ailesinin sürekli yer değiştirmesine neden olmuştur. Bu sayede o çocukluğundan itibaren İstanbul'dan Erzurum'a, Kars'tan İzmir'e kadar Anadolu'nun birçok farklı kültürünü yakından tanıma fırsatı bulmuştur. Annesi Nuriye Hanım'ın Çorum'daki köklü Veli Paşa ailesinden gelmesi ise onun köy ve köylü yaşamına olan ilgisini derinden beslemiştir. Hayatının en kritik dönüm noktası bin dokuz yüz otuz sekizdeki Donuanlar davası sebebiyle on iki yıl hapis yatmasıdır. Bu uzun hapis yılları onun için sadece bir ceza değil, aynı zamanda adeta bir gözlem ve öğrenme okuluna dönüşmüştür. Farklı sosyal sınıflardan insanlarla bir arada olmak ona toplumun en alt katmanlarını tanıma imkanı vermiştir. Kemal Tahir roman yazma fikrini hapishanede geliştirmiş ve ilk romanı Sağırdere'nin kurgusunu da hapishanede oluşturmuştur. Kemal Tahir edebiyatta toplumsal gerçekçilik akımının en özgün temsilcilerindendir. Ancak onun gerçekçiliği sadece Marksist bir sınıf mücadelesine odaklanmaz. O, olayları Türk toplumunun kendine has tarihsel, kültürel ve geleneksel dokusu içinde değerlendirir.
Sağırdere ve Köyün Kamburu gibi eserlerinde Anadolu köylüsünün yoksulluğunu ve feodal ilişkileri tüm çıplaklığıyla gözler önüne serer. Ama bunu yaparken köylünün kendi değer yargılarını, ahlakını ve direnme biçimlerini de hesaba katar. Onun en önemli eserleri arasında yer alan Devlet Ana, Yorgun Savaşçı ve Kurt Kanunu romanları tarihi olayları yeniden yorumlar. Örneğin Devlet Ana'da Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşunu Batı'dan farklı bir devlet ve toplum yapısı olarak ele alır ve bu yapıya hayranlık duyar. Kemal Tahir sadece edebi başarılarıyla değil, aynı zamanda Kemalizm ve Atatürk'e yönelik getirdiği cesur eleştirilerle de Türk düşünce hayatında büyük bir tartışma başlatmıştır. Kemal Tahir, Batılılaşmanın Türk toplumunun kendi köklerinden kopmasına neden olduğunu savunur. Ona göre Batı'yı taklit eden bu tepeden inmeci modernleşme halkın değer yargılarına yabancıdır. Devlet Ana romanında Osmanlı'nın kuruluşundaki organik yapıyı yüceltirken modernleşmenin getirdiği kültür ikiliğini sorgular. Bu görüşleri onu dönemin sol çevrelerinde bile sol sapma olarak adlandırılmasıyla yol açmıştır. Kemal Tahir'in eleştirileri Atatürk'ün kişiliğine değil, onun uyguladığı politikaların toplumsal sonuçlarına odaklıdır. Bu konudaki en önemli eserleri Kurt Kanunu ve Yol Ayrımı'dır. Kurt Kanunu'nda İzmir suikastı olayını ele alarak tek adam rejimine dönüşen yapıyı ve muhaliflerin yaşadığı dramı gözler önüne serer. Yol Ayrımı ise çok partili hayata geçiş denemelerinin neden başarısız olduğunu ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasının ardındaki siyasi dinamiklerini anlatır. Kemal Tahir yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş üçte aramızdan ayrılmış olsa da eserleri hala güncelliğini korumaktadır. Onun romanları sadece birer edebi metin değil, aynı zamanda Türkiye'nin tarihine, kültürüne ve kimlik sorunlarına dair birer ayna işlevi görmektedir. Kemal Tahir sorgulayan, düşünen ve cesur bir yazar olarak Türk Edebiyatı'nda derin izler bırakmıştır. Bu sunumda Kemal Tahir'i kısaca tanımaya çalıştık. Peki sizce onun en önemli eseri hangisiydi? Yazar hakkında bilinmeyen detayları yorumlarda merakla bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tarihin gizemli sayfalarında keyifli yolculuklar dileriz. Tarihle kalın, hoşça kalın.